İki tane savaş var aslında bana sorarsanız ve umarım bir sonraki pazar savaşı değil barışı konuşacağımız bir platforma doğru adım adım ilerliyor oluruz. Birinci savaş 6 Ekim tarihindeydi. Hamas ve İsrail karşı karşıyaydı ve o savaş bitti. Ve o savaşın kazananı Hamas oldu. Ardından yeni bir savaş çıktı ortaya ki 15 gündür devam eden ve konuştuğumuz savaş bu ikinci savaş. İsrail sivillere karşı. İsrail'in sivillerle olan savaşında maalesef kimin galip çıkacağı ama bunun gerçek anlamda bir galibiyet olarak tanımlanıp tanımlanmayacağı sorusu. Çünkü ellerinde silah olmayan, ellerinde sapandan başka bir şey olmayan, binlerce, on binlerce masumun binlerce tonluk mermilerle, bombalarla, roketlerle vurulduğu bir drama maalesef bütün dünya bir yandan sahne oluyor ve Kahire zirvesi dahil birçok devletin devlet başkanı ya da Dışişleri Bakanı seyirci kalmanın yeterli olacağına dair demeç vermek durumunda bırakılıyor. An itibariyle normal koşullarda 21. yüzyılda savaşların önlenmesi maksadıyla kurulmuş olan Birleşmiş Milletler'in şu ana kadar sürece çoktan müdahil olması, Güvenlik Konseyi'nin toplanması ve artık biz bu krize el koyduk, sizin meşru müdafaa hakkınız tamamlanmıştır, daha fazla vurmayın sınırlarınıza, geri çekilin demesi beklenirken maalesef bir kere daha gördük ki ABD 60. defa bir Güvenlik Konseyi kararını veto etti ve hayır dedi. Ortada bir saldırı görmüyorum. Ortada bir ateşkes olmasına ihtiyaç da duymuyorum diyerek bir anda yine Güvenlik Konseyi'ni değil, bütün dünyayı durdurdu. Ve dün yapılan toplantıda Batılı liderlerin maalesef bir ağız birliği içerisinde Hamas bir terörist örgüttür, Hamas'ın saldırılarını durdurması gerekir cümlelerini duyduk. Peki hayatını kaybeden binlerce sivil, sizin yayınınızın başından beri vurguladığınız bir okulun daha vurulması, camilerin, kiliselerin, hastanelerin, tüm sağlık alanlarının vurulması, bunlarla ilgili bu süreçte hesabı kim görecek, kim soracak diye sorarsanız ben hala vicdan sahibi insanların gözü görmese de, kulağı duymasa da kalpleri atan kamuoyunun bu saldırılara son verebilecek cesareti ortaya koyabileceğini, Batı dünyasının şehirlerinde, kent meydanlarında çok daha büyük gösterilerle İsrail'i frenleyebileceğine sonsuz bir inanç besliyorum. İnsanlığın başladığı yerdir Kudüs ve insani drama, insanlığın bitişine sahne olmaya devam etmeyecektir diye de bir beslediğim umudu paylaşmak isterim sevgili hanım.